Diferansiyel denklemdeki homojen olmayan Rx yapıları için özel çözümler önereceğiz. 12 tane farklı Rx yapısı seçtik. Buna göre bunlara bakarak önermemiz gereken özel çözümün ne olduğunu söyleyeceğiz. Yalnız öncelikle şöyle bir not söyleyelim. Önerdiğimiz özel çözümün diferansiyel denklemde çalışabilmesi için homojen çözümle çakışmaması lazım. Dolayısıyla eğer bu özel çözüm homojen kısımda çakışıyorsa x ile çarpılması gerekmektedir. Tabi x ile çarpmak her zaman yetmeyebilir. Farklı kısımlarda daha sonra x ile çarpılsa da çakışma gerçekleşir. Bir kez daha x ile çarpılır. Bu nereye kadar gider? Homojen kısımla lineer bağımsız kısım, pardon, homojen çözümle homojen olmayan çözümü önerdiğimiz özel çözümün lineer bağımsızlığı ayrılıncaya kadar. Şimdi gelelim birinci duruma. Şimdi birinci durumda Rx'in bir veya herhangi bir sabit olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla bunu önereceğim sıfırıncı derece bir polinom, bir A gibi bir sabit öneriyorum özel çözüm olarak. İkinci denklemde bir doğru denklemi var. Birinci derece polinom. O zaman bunun genel halini öneriyorum gene. Ax artı b. Üçüncü durumda ise ikinci derece bir polinom var. İkinci derecenin bir polinomun genel halini belirsiz katsayılarla, yani A ile B ile ve C ile şu şekilde önerebiliyorum. Dördüncü durumda bu sefer üçüncü derece bir polinom var. Üçüncü derece polinomun ise ax küp artı b artı cx artı e olarak öneriyorum. Belirsiz katsayılarda d'yi atlıyorum. Nedeni de d, büyük D bazı yerlerde türev operatörü olarak kullanılabiliyor. Sinüs 4x'e de sinüs 4x'in daha genel hali, mesela b çarpı sinüs 4x yerine bir de kosinüs 4x'i de önermem gerekiyor. Çünkü bunlar türevler alındığında birbirlerine dönüşebiliyorlar ve kaybolmuş olabilirler. Dolayısıyla a sinüs 4x artı b kosinüs 4x'i öneriyorum. Kosinüs 4x için de aynısını öneriyorum. Bu arada ha a sinüs 4x önermişsin. Pardon, bu arada Buna şöyle de önerebilirdin. A kosinüs 4x artı B sinüs 4x, hiçbir şey fark etmez. Hatta genelde kabul gören önerme bu. Kosinüs 4x'e de yine kosinüs 4x artı B çarpı sinüs 4x önerelim. E üzeri 5x'e yine aynı şekilde daha genel hali belirsiz katsayıyla a çarpı e üzeri 5x öneriyorum. 8. durumda bu sefer bir polinom ve ne var? Eksponansiyel fonksiyon çarpımı var. Şimdi 9x eksi 2 tek başına olsaydı ax artı b önerecektim. E üzeri 5x tek başına olsaydı e üzeri 5x önerecektim. Şimdi bu ikisi çarpım durumunda olduğu için benim amacım bir defa bu sabitleri çarpım durumunda yazmamak. Yani c'yi içeri dağıtmak. Dolayısıyla içeride x'in katsayısı a çarpı c. Bu da diğeri de b çarpı c oldu. Yani sen buna aslında bu c'yi hiç önermesen de, burada hiç c olmasa da içerideki katsayıların belirsizliği aynı içeri c'ye dağıtılmış gibi oluyordu. Dolayısıyla buna önereceğim de ax artı b çarpı e üzeri 5x. X kare çarpı e üzeri 5x. Yine burada belirleyici olan içteki polinom. Çünkü onun daha fazla nesi var? Belirsiz katsayısı var. Genel kural şu diyebiliriz. Fazla katsayısı olan ifade, ki burada fazla katsayısı olan şu. Bunun katsayıları kendisiyle çarpım halinde olan daha az terimli ifadenin katsayıların önüne geçebilir. Yani daha az terimli katsayıyı, terimin katsayısı c'yi yokmuş gibi farz edebiliriz arkadaşlar. X kare üzeri 5x de yine aynı şekilde ax kare artı bx artı c çarpı e üzeri 5x. Gelelim e üzeri 3, e üzeri 3 çarpı sinüs 4x'e. Yine sinüs 4x'i önerdiğimde bir defa e üzeri 3x'e göre daha fazla nesi olacak? Belirsiz katsayısı olacak. Dolayısıyla bunlar çarpım durumuna geldiğinde daha az katsayısı olan e üzeri 3x'in katsayısını buraya yazmana gerek yok. Dolayısıyla şuradaki mesela ne öneriyorduk? C çarpı e üzeri 3x öneriyorduk. Dolayısıyla bu c'yi yazmana gerek yok.
İçeri dağıttığın zaman içeridekiler sabit çarpı sabit yine bir sabit olacağından dolayısıyla a kosinüs 4x artı b çarpı sinüs 4x çarpı e üzeri 3x yazabilirim. 11. durum. Evet, gelelim burada şurada 5x kareden gelecek olan a x kare artı bx artı c. 3 tane belirsiz katsayılı bir polinom önereceğiz. Sinüs 4x artı kosinüs 4x'e de e çarpı kosinüs 4x artı f çarpı sinüs 4x önerelim. Dikkat et, daha fazla sayıda katsayısı olan hangisi? Polinom. Dolayısıyla şu E'yi ve F'yi yazmana gerek yok. Dolayısıyla 11 için önereceğim özel çözüm ax kare artı bx artı c çarpı kosinüs 4x artı ex kare artı fx artı g sinüs 4x. Evet. Şu hatayı yapma. Bak burada şu hatayı yapma. Şimdi burada yazmana gerek yok dedim ama sen eğer bu çözüm yerine şunu önerseydin, bak 11 çözüm yerine şunu önerseydin, a x kare artı bx artı c çarpı sinüs ya da şöyle diyelim kosinüs 4x artı sinüs 4x önerseydin yanlış olurdu. Neden? Nedeni şu şekilde. Şimdi şu yok ettiğim E ve F'yi tekrar yazayım. Şimdi E'yi içeri dağıttığında dikkat et, burası A çarpı E olacak. Burası B çarpı E olacak. Burası da C çarpı E olacak. Dolayısıyla çarpı kosinüs 4x. F ve sinüs 4x'i dağıttığında burası AF olacak. Burası BF olacak. Burası CF olacak. Yani alttaki ve üstteki sabitler bir defa aynı değil.
Bunların katsayıları ne? Kosinüs 4x ve sinüs 4x. Dolayısıyla kosinüs 4x'in çarpım olduğu polinomun katsayılarıyla sinüs 4x'in çarpım olduğu polinomun katsayıları birbirinden farklı olmalı arkadaşlar. Tamam mı? Bu çok yapılan bir hata. Böyle bir öneri maalesef doğru değil. Gelelim sona 12'ye. 12'de x çarpı e üzeri 3x çarpı kosinüs 4x var. Şimdi e üzeri x'e bir defa ne öneriyordum? Ax artı b öneriyordum. E üzeri 3x'e ne öneriyorum? C çarpı e üzeri 3x öneriyorum. Kosinüs 4x'e ne öneriyorum? E kosinüs 4x artı F sinüs 4x. Evet. Şimdi burada şöyle bir durum var. Terimlerin iki tanesi, yani yapıların iki tanesinde iki tane belirsiz katsayılar var. Yani belirsiz katsayılar eşit. Bir tanesi yani c çarpı e üzeri 3x'li olan da bir tane var. Şimdi bu e üzeri 3x'in önüne dolayısıyla en az sayıda o katsayısı olduğundan c'yi koymaya artık gerek yok. C'yi bir defa silebiliriz. Peki A, B, E ve F'den hangisini yok edebilirim? Aynen yukarıdaki gibi düşüneceksin arkadaşlar. Bir önceki 11'deki gibi düşüneceksin. E'yi içeri dağıttığında üst taraf AX artı AEX artı BE, F'yi üst tarafa dağıttığında o da ne olacak? AFX artı BF. Yani yeni sabitler oluşacak. Dolayısıyla aynı bir önceki kısımdaki gibi kosinüs 4x ve sinüs 4x'in önündeki polinomların katsayıları mutlaka birbirinden farklı olmak zorunda. Peki her ikisinde de e üzeri 3x olacak mı? Olacak. Onun önüne hiçbir katsayı yazmana gerek yok. Dolayısıyla şu şekilde önereceğim. E üzeri x çarpı ax artı b çarpı kosinüs 4x artı e üzeri x cx artı b pardon cx artı e sinüs 4x.
Evet arkadaşlar, bir 12 tane aslında örnek yaptık. Yalnız bu YP'yi diferansiyel denklemlere sağlatmadan önce Y homojeni bir bulman lazım. Eğer Y homojenin içinde örneğin şu dördüncü kısmı ele alayım. Şu dördü bir ele alalım. Örneğin Y homojende şöyle bir çözüm olsun içinde. Y homojenin içinde lineer bağımsız çözümlerden bir tanesi x kare olsun. Lineer bağımsız çözümlerden bir tanesi x kare olsun. O zaman buna önereceğin çözüm ne olacak? Evet, buna önereceğin çözüm ne olacak arkadaşlar? Şöyle olsun hatta. <coughs> Homojen çözüm ben daha iyi açayım size. Tek başına x kare olmaz. C2x artı C3 x kare olsun. Homojen çözüm bu. Dolayısıyla çakışan kısımlar neler? Çakışan kısımlar neler? Şu E'li kısım çakışıyor C1 ile. C'li kısım C2 ile çakışıyor. B'li kısım C3 ile çakışıyor. Şimdi bir defa x ile çarpsak biz bunları, E üzeri x, E üzeri C çarpı x kare artı B çarpı, şöyle düzelteyim, x küp artı A çarpı, pardon, x üzeri 4. Evet, dikkat et. Dikkat et. Şimdi neyle çakışıyor? Şimdi halen daha çakışma devam ediyor. Değil mi? Halen daha çakışma devam ediyor. Yani E üzeri x ile Cx kare şuradaki C2 ile C3, C2 ve C3 kısmıyla çakışacak. Dolayısıyla bir kez daha x ile çarpsam bunu yine çakışma devam edecek. Dolayısıyla iki defa x ile çarpmalıyım. Yani burası x kare. Pardon, burası x küp. Burası x üzeri 4. Burası x üzeri 5. Burası da farklı bir kalem alsam daha iyi olacak. Burası x üzeri 4. Çok güzel olmadı. Sileyim en iyisi ben bunu.
Tekrar ilk halini yazdım. Şu verdiğim çözümle çakışmaması için arkadaşlar tam 3 defa x ile çarpmam lazım. Yani her bir terim o zaman x küple çarpılacak. Burası ax üzeri 6 artı bx üzeri 5 artı cx üzeri 4 artı e x küp. Bakın şu anda hiçbir yapı homojen çözümün içindeki bir ifadeyle çakışmıyor. Bu demek oluyor ki burada bunu koyduğun zaman diferansiyel denklemi yerine a'yı, b'yi, c'yi değerini bulabileceksin. Hatırlayın, eğer homojen kısımla çakışan bir yer olsaydı yok olacağından belirsiz katsayılar belirsiz olarak kalmaya devam edecekti arkadaşlar. Şimdi bir örnek yapalım. Y2 çizgi artı y eşittir 0.001 x kare. Y0 0, y'nin türevi 0'da 1,5. Başlangıç değer problemi çözelim arkadaşlar. Niye başlangıç değer problemi diyoruz buna? Çünkü denklemin integral sabitlerini bulacağımız tüm sabitler bağımsız değişkenin tek bir noktasında verilmiş. O da x eşittir 0'da. İki değerde verilseydi x bu değerler, yani iki farklı x değerinde verilseydi o zaman sınır değer problemi olacaktı. Şimdi öncelikle homojen çözümle başlayalım. Denklemin homojen kısmı y homojen 2 türev artı y homojen eşittir 0. Buradan karakteristik denklem lambda kare artı lambda eşittir 0. Lambda kare artı 1. Bakın bu da çok yapılan bir hata. Y gördüğümüz yere lambda yazmak. Halbuki y gördüğümüz yere lambda üzeri 0 yazmamız lazım. Yani lambda üzeri 0 1 oluyor arkadaşlar. Evet, buradan lambda 1 ve lambda 2 artı eksi i yapar arkadaşlar. Artı eksi i'ye karşılık gelen diferansiyel denklemin çözümü, homojen tabii ki denklemin çözümü C1 çarpı kosinüs x artı C2 çarpı sinüs x'tir. Evet. Şimdi bakalım Rx'in yapısı Rx eşittir 0.001. Bu aslında bir ikinci derece polinom. Benim buna önereceğim özel çözüm bu ikinci derece polinomun daha genel hali ax kare artı bx artı c şeklinde. Bu çözüm, bu özel çözüm direkt olarak kullanabiliriz. Çünkü homojen çözümün hiçbir lineer bağımsız kısmıyla bizim çakışan özel çözümde çakışan hiçbir yapımız yok. Dolayısıyla hemen bunun ilk türevini alalım.
2ax artı b. Bir kez daha türevini alalım. 2a. Gelelim bunları denklemde yerine koymaya ve bu ifadeyi Rx'e yani 0.001x'e eşitlemeye. Özel çözümün ikinci türevi artı özel çözüm 2a artı ax kare artı bx artı c eşittir. Benim Rx'im işte 0.001 x kare. Şimdi şuradaki terimleri x kare, x ve sabitler olarak gruplandırayım. X kare terim ax kare. X'i terim bir tane bx. Sabitler ise 2 adet. 2a artı c bx artı 2a artı c. Bu neye eşitmiş? 0.001 x kareye. Şimdi x kareli terim bir tane. Dolayısıyla a eşittir sağ taraftaki 0.001. 1. Bx terim sağ tarafta bx terim yok. Dolayısıyla b buradan otomatikman 0. 2a artı c sağ taraftaki sabite eşit. Yani 2a artı c eşittir sağ taraftaki sabit 0. O zaman c eşittir eksi 2a, o da eksi 0.001. O zaman benim özel çözümüm neymiş arkadaşlar? YP eşittir. A kaç buldu? 0.001 x kare eksi, şurada 2 olacaktı burası. C eksi 0.002. Dolayısıyla eksi 0.002. Evet, bu özel çözümümüz. Şimdi gelelim denklemin çözümüne. Denklemin çözümü bu homojen çözümle bu özel çözümün toplamına eşit. Yani y eşittir y homojen artı y özel. C1 kosinüs x artı C2 sinüs x artı 0.001 x kare eksi 0.002. Evet.
Gelelim C1 ve C2'yi bulmaya. Şimdi C1 ve C2'yi bulurken soruda verilen şartlar: y'nin sıfırdaki değeri 0, y'nin sıfırdaki türevinin değeri 1,5. Bu şartları genel çözüme sağlatman lazım. Yani bu şartlar gelecek, bu çözüme sağlatılacak. İki bilinmeyen iki denklemden C1 ve C2 bulunacak. Çok yapılan bir hata şu arkadaşlar. Bu sabitleri homojen çözüme sağlatmak. Sakın, sakın şartları buna sağlatma. Sağlatma. Neden sağlatma şartları? Çünkü toplanması gerekiyor özel çözümle. Özel çözümle toplanması gerekiyor. Hata olarak ne yapıyorsunuz? Şunu söyleyeyim. Homojene bu şartlar sağlatılıyor ve özel çözümle toplanıyor. Özel çözümle toplanıyor. Evet, dolayısıyla şunu söyleyelim hemen. Hemen şunu söyleyelim. Son genel çözüme, son bulduğum genel çözüme şartlar sağlatılmalı. Yani homojenle özel çözümün toplamına sağlatılmalı. Bir diferansiyel denklemin, elinizdeki bir çözümün, bir diferansiyel denklemin çözümü olduğunu kaç farklı yolla test edebiliriz? Tek bir yolla maalesef test edemeyiz. Örneğin bir çözümü sen bir diferansiyel denkleme yerleştirdiğinde diferansiyel denklemi sağlasa bile o onun çözümü olmayabilir. Örneğin sen bu şartları sağlama durumunda C1 ile C2'yi bulduğunda yanlış yapıp buna bulursan bulduğun çözüm de bu diferansiyel denklemi sağlar. Ama bir diferansiyel denklemi asıl sağlaması demek problemi başlangıç veya sınır değer şartlarını da sağlaması demek. Tamam mı arkadaşlar? O çözümde, bulduğun son çözümde uygularsan bu şartları sağlamadığını göreceksin. Ancak genel çözüme şartları sağlattığında bulduğun çözüm, eğer şartlar verildiyse doğrudur. Şimdi gelelim buna, bu şartları sağlatmaya. Önce türevini sağlatalım. Evet, bunun bir defa türevini alıyorum. Eksi C1 kosinüs x Artı C2 pardon eksi C1 sinüs x artı C2 kosinüs x artı 0.001x. Neydi şart? Şart türevin sıfırda 1,5'a eşit olması. Dolayısıyla C1 çarpı sinüs x yani C1 çarpı sinüs 0 0, C2 çarpı kosinüs 0 1 artı 0.01 çarpı x yani 0.01 çarpı 0 0 olacak. O zaman şu iki terim x eşittir 0'da sıfırlandı. Tekrar söyleyeyim. Kalan terim sadece kosinüs 0 yani 1. Oradan C2 kalıyor. C2 de soruda verilen 1,5'a eşit. Soruda verilen 1,5'a eşit. Gelelim fonksiyonun sıfırdaki değerine. Nedir o? C1 çarpı, yani şunu kullanacağım. C1 çarpı kosinüs 0 1 yapıyor. C2 sinüs 0 0 yapıyor. Artı 0.001 x kare o da 0 yapıyor. Eksi 0.02 kaldı. O da eşittir 0. O zaman buradan C1 de 0.002 yapar arkadaşlar. O zaman benim başlangıç değer problemimin çözümü şu şekilde. Pardon, C1 artık yerine yazayım. 0.002 cos x artı 1,5 sin x artı 0.001 x kare. Sığmayacak, biraz sola kaydırayım. Evet. Eksi 0.002. Biz problemimize diferansiyel denklemden ziyade ne demiştik? Başlangıç değer problemi demiştik. Dolayısıyla bu başlangıç değer probleminin çözümü. Probleminin çözümü. Bu ise, yani şu ise nedir? Soruda verilen diferansiyel denklemin genel çözümü. Demek ki genel çözümden bu çözüme geçmek, yani integral sabitini bulmak neydi? Daha önce de bildiğimiz gibi sabitleri, şartları sağlatarak oluyordu.